Dünya Diyabet Haftası dolayısıyla Düzce Çocuk ve Genç Diyabetliler Derneği, Düzce Bisiklet Kulübü, Düzce Bisikletliler Derneği, Düzce Bisikletliler Platformu üyeleriyle birlikte Daha Sağlıklı Gelecek için Kendini Diyabetten Koru Farkındalık etkinliği düzenlendi. Etkinlik için Anıtpark Meydanı'nda toplanan diyabet hastalarına ve bisikletlilere Düzce Diyabet Derneği Başkanı ve Çocuk Endokrinolojisi Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İlknur Arslanoğlu bir konuşma yaptı.
Diyabet günü 14 Kasım ve bir haftaya, hatta birkaç haftaya yayılarak her sene tüm dünyada kutlanıyor. Kutlamasının sebebi diyabetin sevinçli bir olay olması değil ama diyabette dayanışmanın, diyabetle mücadelenin, diyabete rağmen kaliteli bir yaşamın öneminin anlaşılması kutlanıyor. Bağlantısı var. Biz zaten bir buraya çıkmalarını rica edebilir miyim şampiyonlarımızın? Evet. 14 Kasım Diyabet Günü ve bu haftalar Diyabet Haftası. Diyabet toplum sağlığını tehdit eden bir hastalık. Yaygın olarak görülmeye başlandı obezitenin ilerlemesiyle. Ama bir de çocuklarda görülen tip 1 diyabet var ki o bile sıklığı artan bir durum. Diyabetle yaşamak aslında bir hayli zahmetli fakat bir o kadar da zevkli. Çünkü gördüğünüz gibi diyabetliler yepyeni bir hayata adım atıyor. Bir yaşam tarzı değişikliği ve dayanışmanın içinde buluyorlar kendilerini. Diyabetle daha güçlü yaşamak için ve yeni yeni nesillerin diyabete daha fazla yakalanmaması için bugünleri kutluyoruz.
Konuşmaların ardından etkinliğe katılanlar diyabetli andını içerek Anıtpark Meydanı'ndan Spor Sokak ve Gaziantep Caddesi boyunca yürüdüler. Yürüyüş sırasında ellerine eldiven takan ve çöp poşetleri alan yardımcılar yollarda gördükleri çöpleri de topladılar. Yürüyüş etkinliğe katılanların yeniden Anıtpark Meydanı'na dönmesiyle sona erdi.
Ve doğayı koruyup kollayacağıma, diyabetimle daima barışık yaşayacağıma, diyabetimle daima barışık yaşayacağıma, çalışmaktan yılmayacağıma, ayrılmayacağıma, doğruluktan ayrılmayacağıma, diyabet sağlık ekibinin önemine düzenle ve titizlikle uyacağıma, tüm değerlerim üzerine söz veririm. Tüm değerlerim üzerine söz veririm.
Senin ben sana atmıştım. Senin WhatsApp'ın kapalı abi.
200 kişi oldu.
Ben akşam görüntüleri göreceksiniz.
Evet.
O zaman olur.